HB Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Nasılsınız? Ben iyiyim. Öncelikle İzmir'deki depremden dolayı herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çok üzücü bir olay yaşadık. O yüzden çok fazla konuşmayacağım. Sadece bilgilendirme yapacağım. Sonrasında çizime geçeceğiz. Şimdi bugün öncelikle Instagram'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan takip edip abone olmayı unutmayın. Çizmemi istediğiniz şeyleri yorum kısmına bırakabilirsiniz. Çizdiğiniz şeyleri de Instagram'dan bana gönderebilirsiniz. Bugün şöyle bir şeye geçiyoruz. Eskiden ben bu formatı, yani bu çizim, portre, hatta eskiz adı altında yapıyordum. Portre değil de eskiz serisini başlatmıştım. Geçenlerde eski videolarıma bakarken o denk geldi karşıma. Oradaki format, yani videonun gidişatı daha iyiymiş. O yüzden tekrar o formata geri dönme kararı aldım. Yani artık portrelere şimdi ben girizgah yapacağım, hızlıca konuşacağım. Sonrasında çizimi göreceksiniz. Sonra üstten çekimde hatalarımı söylediğim, üzerine konuştuğumuz bir video serisi olacak artık bu saat bundan sonra. Yani burada göstermeyeceğim. Çünkü burada gösterdiğim zaman siz algılayamıyorsunuz. Hataları göremiyorsunuz. Hem uzaktan oluyor hem de kağıt yamuk yumuk oluyor. Ben de böyle boynumu çevirerek bakmaya çalışıyorum. O yüzden olmuyor. Neyse, şimdi burada göreceksiniz zaten. Çok konuşmayalım. Hadi çizime geçelim.
Evet arkadaşlar, yeni formatımızda, yani eski olan yeni formatımızda devam ediyorum biliyorsunuz. Şimdi burada çizimlere bakacağız. Neden daha önce aklıma böyle bakmak gelmedi bilmiyorum. Böyle saçma saçma sizin göremeyeceğiniz açıda çekmişim bunca zaman. Şimdi önce favorimizi belirleyelim. Benim favorim şu. Son gün çizdiğim. Burada çizgi tadını çok sevdim. Şöyle bir şey var. Bugün daha çok, her zaman söylüyorum zaten, bugün daha da çok fark ettim bunu. Motivasyonunuzu iyi ayarlarsanız, yani bunu çizdiğim gün, şarkılarınızı güzel seçerseniz, güzel böyle şarkıya kendinizi kaptırarak çiziminizi yaparsanız gayet iyi çizimler ortaya çıkıyor. Aradaki farkı görüyorsunuz zaten. Buradaki çizgi tatları, duruşu daha böyle hissede hissede yapmışım. O yüzden favorim bu. Şimdi adım adım ilerleyelim. Şöyle yapalım. Favorimizi seçtik. Bunu böyle koyalım. Bundaki hataları konuşalım. Gözler çok köşeli. Yani biraz daha şöyle Ovalleştirebilirmişim. Dudak birazcık daha belirginleşebilir. Şu şekilde. Çok dokunmak istemiyorum çünkü çizdiğim gibi kalsın istiyorum. Bundaki problem o. Yani gözler ve dudaklar fazla köşeli yapmışım. Daha böyle buradaki gibi akışkan bir çizim değil. Ama güzel bu da. Genel olarak bu haftadan yine memnunum. Burada göz yapıları görüyorsunuz. Biri kocaman, biri küçücük. Yani bunun ya birazcık küçük olması gerekiyordu. Göz bebeğini yapmamışız. Onu yapalım. Bunun ya da daha büyük olması gerekiyordu. Bir de şu dudak kısmında mesela şuraya bir çizgiyle dudağı bir tık daha öne çıkartabilirmişim. Ve azıcık tonlamayla şu şekilde dişleri arka plana atabilirmişim. Bundaki hatalar da bunlar. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. O favori olan çizimimdeki akışkanlık bunda da yok. Gelelim buna. Burada o akışkanlığı hissediyorsun. Ama netleme kötü. Dudakta ve diş, benim zaten diş yapmayı sevmediğim bir şey. Ne yaparsanız yapın. Yani benim için söylüyorum. Acayip duruyor. Hoşuma gitmiyor. O yüzden bu ara böyle dişleri gözüken çizimler yapmaya çalışıyorum. Onu da birazcık toparlayalım diye. Burada şu kısımlar aceleye gelmiş. Şuradaki tonlamalar aceleye gelmiş. Ama duruşu oturtturmak için daha çok süreyi kullanmışım. Yine fena olmayan bir çizim. Ama şu dudak işi bitiriyor. Burayı kapattığım zaman burun, göz yapısı falan gayet iyi. Açtığım zaman şuradaki koyuluk birazcık aşağıya götürüyor çizimi. Gelelim buna. Burada kalemim bitmişti. Eski bir kalemle yapmışım. Başladıktan sonra durdurup baştan yapmayı sevmediğim için devam ettim. O yüzden tonlamalar birazcık sönük. Burada da o akışkanlığı hissedebiliyorsunuz. Hatta şöyle yan yana koyalım. Bu iki çizimde görüyorsunuz o akışkanlığı. Şuradaki tonlamaları vesaireleri gayet güzel. Saçta denediğim şeyler çok hoş duruyor. Tonlamaları bir tık daha artsaydı. Dediğim gibi çok aşırı dokunmak istemiyorum. Şu bir iki yere dokunsak bile zaten hemen değişiyor. Gözü güzel yapmışım burada. Şu göz güzel olmuş. O dilin dışarı çıkıklığını da fena vermemişiz ama tonlaması yine eksik. Şuradaki çizgilerimi çok sevdim. Yani buradaki çizgi tadını genele yaysak bunun gibi bir çizim çıkardı. Bu ikisi kapışır ama bu öne çıkar. Evet, başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu yeni formatta devam edeceğiz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.